Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. The Forest'ın oynanış videosuyla karşınızdayım. Oyuna üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere uçağımız burada taklaya gelmişti ve düşmüştük.
Hop abi sen ne ayaksın?
Hop.
Ben de kurtuldum abi.
Bir dakika abi.
Sen
Hayırdır abi, sen kimsin kardeşim, ben tanımıyorum seni.
abi bizim uçak da düştü de ben kurtuldum ya. Sen ne ayaksın abi?
Hop abi, taklaya geleceğiz.
Senin mesleğin nedir? Bir tanışalım abi seninle. Bak burada da baş başayız yani ona göre.
<laughs> Abi abi ben baltacı Hüsnü derlerdi bana. Elimdeki baltayı görüyor musun abi?
Belli abi, sakaldan falan belli abi. Bana vurma da o baltayı abi.
Aynen abi. <laughs> Aynen abi aynen.
Yerliler var çünkü.
Hayatta kalmamız lazım kardeşim. Gel bakayım.
Aynen abi, geliyorum abi.
Senin için iguana avladım. Yer misin?
Yerim abi, yerim. Bir dakika abi, şimdi bizim ilk önce şu uçaktaki yiyecekleri alayım mı ben abi?
<laughs>
Aa, uçaktan indik ama.
Abi uçaktan indik de dur ulan dur, taklacı yapıştır. Evet şunu ben bir alayım.
Al abi sen onu.
Şimdi Sarp'cığım.
Evet, şimdi Forest'ta nasıl bir başlangıç yapacağız abi? Co-op Forest'ta.
Aynen abi. Co-op Forest'ta evet şunu bir giyinelim.
Ee, bir şey aldım ama envanterimizi hemen bir kontrol edeyim. Işığımız var. Zart zurt var. Bize yemek lazım değil mi abi?
Abi yemek lazım. Biz seninle ilk önce gel bakalım. Gel gel. Seninle bir olaya girelim abi.
Ha, gel. Aynen, hadi olaya girelim. Co-op olayına giriyoruz The Forest'ta.
Hop abi karşıda taklacı var.
Abi dur. Taklaya getirelim mi?
Görüyor musun? <laughs> Aynen abi gel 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 gel.
Dur dur dur. Dur.
Oğlum ben var ya çok pis girişirim. Sıkıntı yok. Bunlar yeniliyor mu abi? Hop taklaya geleceğiz.
Abi.
Sarp'cığım.
Aha dal.
Oo. Dal abi dal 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 taklaya geleceksin. Oğlum birbirimize vurmayalım sakın ha.
Tamam.
Hop.
Taklaya geldi.
Abi ne iş lan, bunun derisi mi soyuldu? Hop lan bana vurdun.
Sana mı vurdum abi?
<laughs> Taklacı bana vurdun.
Abi ama dur. Şeylerini aldık bunun. Her şeyini aldık.
Abi kelleyi melleyi alalım abi. Hop hop hop. Ne oluyor lan, zehirlendim ben.
Abi onları yeme. <laughs> Yeme.
Hemen şöyle bir abicim Mets.
Dur abi şimdi. Abi bir dakika, yiyeceklerimiz nerede bizim?
Dostum e, I tuşuna basarsan açılıyor.
E, açılıyor da abi. Yeme. Ha, ayak falan var. Hop.
Ayak değil abi. Gel ben iguana yakaladım. Onları yiyelim seninle.
Neredesin? Ha, dur.
<laughs> Gel, gel abi. Arkadaşlar bu arada bekleneni yaptık yani. Güzel deli bir like bekliyoruz abi.
Abi ne oluyor bana ya?
Hop. Ne oldu?
Abi.
Ölüyorsun değil mi?
Evet abi öldüm ben. Niye öyle oldu?
Öldün mü?
Öldüm, baştan doğdum şimdi. Geliyorum abi de.
<laughs> Gel abi, açlıktan ölmüşsündür gel.
Dur. Bekle abi beni. Evet evet, açlıktan öldüm. Hemen şu açlık olayını. Ha, aa, gene şeyden indim ya hemen. Neyse. Beni bekle abi. Nasıl koşuyorduk bu oyunda ya?
Abi şimdi aynen shift'le koşuyorsun.
Shift'le değil mi? Ha ama açlık falan olmadığı için koşmuyor, tamam.
Evet ya, bu arada multisi biraz sıkıntılı değil mi Sarp?
Abi, evet abi sıkıntılı.
Bayağı lag var ya.
Aha.
Hop hop hop.
Taş attım abi, geldim oraya.
<laughs> Gel gel abi. Gel.
Aa baltamı almadım abi ben.
Sen senle musluk şarkısını söyleyelim hadi. Musluğu açtım, tıpısını taktım.
Abi tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım.
Musluğu musluğu tıpısını taktım.
Musluğu açtım, tıpasını. Abi bir dakika, ben baltamı almayı unuttum.
Oo abi sen kap gel, ben burayı yardırıyorum. Oğlum kafana düşecek. Kafana düşecek. Taklaya geleceksin.
Hop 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 hop. Abi dur tamam.
Evet sen gördün mü şu an ağacın devrildiğini?
Aynen abi şu an gördüm.
Aa ne iş lan bu ağaç? Patlamadı.
Hop oha.
Ha evet şimdi patladı. <laughs> Abicim sen baltayı kapsana.
Abi balta değil odun kaparım.
<laughs> Vay.
Dur tamam bir dakika, baltayı kapıp geleceğim.
<laughs> Yakıştı kardeşim. Ulan biz her oyunda odunculuk yapıyoruz, işe bak.
Aynen baltayı kapıp geliyorum abi de.
Yalnız abicim burada yerli kabilesi var.
Çıkabilecek miyim ki ben şeye?
Köyü var.
Abi, abi dur geleceğim.
Oğlum burası sıkıntı. Gel biz deniz kenarına gidelim.
Abi benim balta olmasa ne olur?
E kesemezsin hiçbir şey. Yardımcı olamazsın.
E, abi artık kesim işleri senden sorulur, ne yapalım?
Aynen.
Hayır çünkü herhalde çıkamıyorum değil mi şeye?
Hop.
Ee, ağaca çıkamıyorum.
Gel gel bir bakalım abi.
Abi bir dakika neredesin sen? Gö Aa evet öldür beni, aynen aynen gel abi.
Öldüreyim seni istiyorsan. Gel gel. Gel abi sen gel hadi bak.
Arkandayım gel abi.
Yalnız bu gölü yeni mi eklemişler ya? Böyle bir göl yoktu.
Abi olabilir. Arkandayım bir. Bir dakika bir çıkmayı deneyeyim de bir bakayım bir dakika.
Burayı bir lootlayalım ya. Zaten biz buradan bir şey almadık.
Aynen aynen.
Gel ya gel, öldüreyim seni gel.
Sen oraları bir dakika abi bir bakayım da çıkabiliyor muyum? Dur. Abi tak
<laughs> Gel oğlum buraya gel.
öldüm zaten bir vuruş.
Evet. Evet seni ben bir lootlayayım burada abi. Evet kayboldu. Al abi baltanı. Orayı da güzel bir şekilde lootla Sarp.
Aa alamıyorum abi, balta yok bir kez herhalde.
Ciddi misin?
Aynen yapacağız artık balta abi.
Aynen gel o zaman ben sana yardımcı olacağım abi. Sen o zaman ben odunları keseyim, sen ev yap abi. Şunları bir alayım ben.
Tamam abi odunları odunları şey yap da sen abi. Tamam.
Aynen bu arada bu burada bir kart vardı, elektronik devreler, onları aldım ben. Bomba yapılıyormuş galiba Sarp'cığım onlarla.
Valla abi şimdi şunu bir kessene abi sen.
Aynen. Gel abi. Niye abi?
Şunu gel abi. Şurada bir taklacı var.
Nedir o?
Iguana.
Oo abi biz seninle şimdi ateş yakıp yemek yiyeceğiz Sarp.
Takli. Aynen.
Hop.
Abi ateş yakıp yemek yiyeceğiz.
Oğlum vursana taklacı.
Şunu bir taklaya getir. Hop çok güzel abi.
Aynen alalım abi onu.
Aldın değil mi onu?
Aynen aynen gel abi üç tane iguanamız var.
Tamam abi. Benim şu an baltam yok ve olaya girdik.
Seni
Hadi bakalım.
<laughs> aynen baltasız Sarp.
Aa aldım baltamı tamam.
Nasıl aldın?
Ne bileyim abi geldi elime hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Nasıl olduğunu sormayalım abi. <laughs>
Hayır her şeyi sormayalım.
Aynen abi.
Gel Sarp'cığım deniz.
Her şeyde bir hayır var.
Aynen deniz kenarına gidelim. Ben aslında normal kendi tek serimde buraya bir ev kurmuştum. Deniz kenarına.
Evet abi. Aha. Aa şuna bak, dur dur.
Ee, ne abi?
Hop taklitçi gel lan buraya.
Ne o?
Dur dur dur.
Abicim nedir o?
Abi yakala şunu. Abi kaçıyor.
Nedir abi o? Dur lan dur, ne o?
Lan nereye kaçtı?
Dur buradan koştu abi bir şey.
Lan. Abi.
Ne o?
Nerede o?
Bu mu?
Abi.
Abi bir dakika lan, iguana buldum ya.
<laughs> O al al onları al dur.
Kertenkele buldum. Abi ne iş? Nerede abi o?
Abi göremiyorum ben ya.
Oğlum kayanın arasına girdi ya.
<laughs> Vay eşşoğlu eşekler.
<laughs>
Aha aha burada gel gel. Ah tavşan gel lan buraya.
Yapıştır abi, vur. Vur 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 vur. Evet. Daha seninle biz şey yapacağız abi, tuzak yapacağız.
Hayır vuramadım.
Hop tak diye geleceksin.
Vuramadım ya. Tavşana bak. Abi şimdi neredesin sen? Ha.
Ya çok kötü lag var ya.
Aynen abi. Şu iguanayı aldım ben. Tamam.
Aldın mı? Tamam çok güzel.
Gel abi bir deniz kenarına.
Ya biz bir ev yapalım da kendimize Sarp.
Evet abi ama şuraya yapalım. Böyle bir deniz manzaralı olsun. Gel abi.
Aynen deniz manzaralı olacak. Bu yerliler denize giremiyorlar, tamam mı?
Evet abi.
Denize giremedikleri için.
Heh. Oo süper manzara dur.
Oo lan buradan denize atlarız.
Şimdi abi crafting crafting table. Hop bir dakika.
Gel gel aşağı, gel aşağı.
Ne
Aşağıya kuralım gel.
geliyor abi.
Burası daha güzel.
Nasıl kastı? Kasma oyun. Of of iki F P S.
Ya co-op olayı biraz sıkıntı ya.
Evet abi. Yalnız
Sarp'cığım buraya koyalım biz ya bunu.
tamam abi dur geliyorum.
Hemen şöyle B'ye basıyorum. Muhtemelen sen benim olayı göreceksin. Şimdi güzel bir ev yapalım.
Tamam abi ben de ateşi kurayım mı?
Oğlum bu seksen iki ya. Ev ev yapalım mı? Ne diyorsun? Ev mi yoksa küçük kabin mi yapalım?
Küçük şey yapalım ya.
Aynen küçük kabin yapalım abi.
Abi bende niye altı F P S şu an? <laughs> Bayağı.
Düştü mü sende bayağı? Ya oyun normal tek oynadığında çok fazla kasmıyor da.
Abi şunun yapımına bir yardım et bakayım. yedi tane.
Aynen. Abicim o zaman gel gel.
beş tane yaprak lazım.
Gel gel şu inceleri keselim. Buradan çıbıkları alıyoruz kardeşim.
Tamam abi sen onlara bir bak bakayım.
Aynen ben onu alayım. Senin açlık ne durumda?
Abi açlık benim e, soldaki mi?
Soldaki değil, ortada mide işareti var ya.
Ha abi onu neredeyse full. Ama ben gene de e, şey yapıyorum. Iguana'yı atıyorum abi.
Bunu sen yakıyorsun galiba. Ben yakamıyorum. Ne iş?
Dur abi.
Yok iguanayı atma abi. E, E tuşuyla yakman lazım bunu.
Niye abi? Yakamıyor muyuz?
Sen yaksana abi. Sen, sen koydun ya bunu buraya. Evet.
Heh.
Koy abi. Evet çok güzel.
Hop abi çok güzel be.
<laughs> Ben de atayım abi benim iguanaları.
At abi.
Hop.
Aynen abi.
Abi ne güzel tutuyorsun iguanayı sen öyle.
Pişirelim kardeşim. Musluğu açtım, tıpısını taktım.
Tıpasını taktım mıslı.
Musluğu açtım, tıpısını taktım.
Abi gel sana bir ayin indirelim.
Aynen abi hadi.
Hadi abi.
Ugadamera, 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 ugadamera.
<laughs> Abi yanıyor.
Çay yanıyorum, kıçım yandı.
<laughs>
Çe çe lo çe çe iya. Çe çe no çe çe iya. Çe çe no çe çe iya.
Abi bir dakika dur şimdi şunu tamamlayalım da güvenli olalım. Gel abi.
Aynen abi, güvenli olalım. Yapıştır abi. Vur kardeşim. Vur kardeşim.
Vur kardeşim.
Hadi bakayım, musluğu açtım, tıpısını taktım.
Vur kardeşim. <laughs> Abi bu oyun çok güzel.
Musluğu açtım. Aynen tıpısını taktım.
Hadi abi musluğu açtım tıpasını taktım.
Aynen tıpısını taktım. Musluğu açtım, tıpısını taktım.
Musluğu açtım tıpasını taktım.
Hop. Geliyor abi. Geliyor, hadi bakalım. Hop taklaya geldi. Oğlum ne kadar çok aşağı düştü ya.
Abi çok ses çıkıyor değil mi?
Aynen. Onu kaptın mı abi sen?
Kaptım abi. Dur daha ben keseyim sen topla abi.
Suyun altına da bir tane düştü. Tamam abi. Topla abi, topla topla. Indi seni toplamasın kardeşim.
Aynen abi.
Evet yapıştır. Yapıştır kardeşim. Evet arkadaşlar deli bir like bekliyoruz.
Yapıştır. Deli bir like bekliyoruz çünkü cidden abi çok güzel oyun değil mi?
<laughs> Aynen. Aynen. Bir de yani co-op olayı var.
Aynen.
Güzel oldu bu ya.
Bayağı abi.
Sevdim bunu abi.
Evet. Bir de şimdi evimiz olacak, ateşimiz var. Alayını taklaya getireceğiz abi.
Aynen abi. Of sese bak. Hop. Sarp'cığım senle güçlendikten sonra yerlere dalar mıyız abi?
Abi alayını taklaya getireceğiz.
Aynen. Evet abi güzel bir şekilde olaya başladık arkadaşlar.
Bitiyor abi. Evet abi.
Hop.
Kes bakayım.
Kestir işi. Ver kız abi.
Herkesi. Oo tavşan var.
Abi tavşan şeyi kuracağız ya.
Akşam yemeği.
Hop. <laughs> Lan oğlum. Iguana. Gel buraya. Taklaya gel. Tam ağaca tırmanıyordu abi. Yapıştırdım indi aşağı.
Valla abi şunu da ben indireyim.
Aynen. Bu arada yemeklerimiz pişti mi ya? Oğlum hepsini yedin mi lan? Aç, aç herif.
Yok abi. Abi yemedim valla.
<laughs> Dur ben şunu bir atayım abi. Hop hop hop. Gel buraya. Taklacı. Bu arada ben şu derileri bir kullanayım. Evet. Gayet güzel. Yapıştır kardeşim, çalış.
Evet abi.
Boş duran Allah sevmez.
Yap. Aynen.
Hop. Hop. Abi ne iş lan? Enerjimiz bitti abi. Bir şeyler yiyip içmemiz lazım. Evet.
Aynen abi. Abi bitiyor şu an şey.
Aynen aynen bitmek üzere. Şunu bir hemen yapalım çünkü burada kayıt edebiliyoruz Sarp.
Bitirdim abi. Bitti abi.
Bitti mi?
Vallahi bak.
Tamam ben şunu bir keseyim. Bakayım abi. Oo kardeşim benim. Olay şekil.
Hop hop. Abi dur. Ha kaydedebiliyoruz değil mi burada artık?
Aynen aynen. Burada kaydedebiliyoruz. Bu ne ya? Ha tamam.
Abi şimdi
Aa, dur iguanayı alayım.
evimiz burada, deniz kenarı.
Kaçtı.
Tamam mı?
Şimdi moruk senle biz e, aynen deniz kenarındayız. Evimiz gayet şekil. Senle aslında bir tane yanıyorsun <laughs> abi gel.
Evet abi. Hop yanıyorum yanıyorum ben.
Şimdi bak senle biz bir tane çalışma masası yapalım. Şu evimizin önüne iki tane hatta.
Tamam abi.
Şöyle bir.
Abi ben öleceğim mi?
Niye abi?
Ne bileyim ekran karardı. Yemek yok mu abi hiç?
Abi buradaki yemekler ne oluyor ya? Sen yiyor musun oğlum bunları bak?
Evet abi. Yok abi.
<laughs> Bak videoyu izlerim eğer yiyorsan.
Yok abi yok.
Ne iş lan, ben buraya iguana atıyorum yok oluyor. Bir sürü iguana var. Açlık durumun nasıl?
Abi benim az ya. Ha yok az değil ama sol taraf benim kıpkırmızı, o ne abi?
Oğlum ben benim de mi yapmam lazım? Ben yiyemiyorum galiba buradan bir şey.
Dur abi. Koydum, tavşan koydum, bir dakika. Bekle bir başında bekleyelim. Bir başında bekleyeyim abi.
Abi bu arada ben şu tomrukları bir alayım şuradan.
Sen al abi, ben şunun başında bekliyorum.
Aynen şuraya bir tane masa yapalım abicim.
Ay ana...
Oraya otur, oturunca enerjin yükseliyormuş biliyor musun?
Abi taklaya geldim ben.
Öldün mü?
Yanarak öldüm ya.
Sen ne işin var abi şeyin ucunda?
Abi vallahi yanarak öldüm. Geliyorum gene.
Gel abi tamam.
Şu yanarak ölme olayı var ya abi. Ama evimiz gözüküyor biliyorsun artık.
Aynen.
Onu güzel yapmışlar. Abi yalnız benim yemeğe ihtiyacım olacak ha.
Gel abi gel, yemek var bende.
Abi o tavşanı bana hemen. Abi şimdi bir dakika. Crafting şeyini neyle açıyorduk? B ile değil mi?
Aynen.
Ee, peki envanterimiz I ile.
Aynen.
Ee, pişmiş yemek envantere mi gidiyor?
Hop. Abi yıkılıyor. Hayır abi direkt şeyin üzerinden alıyorsun. Ya ben buna uyuz oldum ha şimdi. Bak yine yok oldu ya.
Ne abi?
Yemeğimiz yok oluyor abi.
Allah Allah.
Aynen.
Niye öyle abi?
Yemek yok oluyor abi. İlginç bir durum var yani şu an.
Abi bir dakika o zaman bizim ona bir çözüm bulmamız şart.
Evet abicim güzel oldu. Lan ne iş?
Ben geliyorum.
Nereye oturuyor lan bu adam? <laughs> Evet.
<laughs> Geliyorum abi.
Bug'ın bug'ın kralını yaşıyoruz abi. Şimdi güzel bir ev kurduk.
Evet geldim.
Gel abicim.
Yok buralarda. Dur bakayım. Taşlar ne işimize yarıyor abi?
Ya abicim yemek var da ben şuraya ben bir tane kendim yapacağım. Senin yaptığın şey de kayboluyor ya. Hani Alman usulü yapacağız abi.
Allah Allah. Onu niye, niye öyle?
Herkes kendine artık.
Evet abi.
Allah Allah niye yakamıyorum kardeşim ben bunu?
Tamam ben tüm envanterimi aldım.
Çakmağımız mı yok ya bizim? E var.
Her şeyi içiyorum ben abi.
Yok abi ben yakamıyorum burayı. İlginç bir durum ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Abi şu tavşanı bir avlamam lazım. Dur.
Sıkıntı ya.
Ha, iguana gel lan buraya.
Sen tavşanı avla da kardeşim biz eee, şöyle bir olaya girmemiz lazım.
Kanka abi şu şeyi acil bir dur ya. Şunu pişireceğim ben.
Niye abi?
Iguana'yı.
Ya sen onu pişireceksin de bir şey alamıyoruz ki oradan.
Abi dur alacağım ben.
Ha şimdi yaktım.
Aa gene yanıyorum ya yeter.
Sen ge- sen gelince yaktım abi. İşin ilginç tarafı, evet şunu ben bir hemen şey yapayım.
Yap.
Sen yanıyorsun.
Evet.
Ses geliyor abi.
Aynen. Gene ekran karardı benim.
Şimdi şöyle bir şunu da atayım abi.
Çok yaklaşmayacağım.
Aynen aynen çok yaklaşma. Bu arada ben de acıkmışım.
Heh.
Benim de bir şeyler yemem lazım abi.
Ha yedim ben.
Yiyebiliyor musun?
Aynen. E çıkıyor abi. Tamam.
Evet abi bende de çıktı. Ulan senin şeye koyduğum zaman yenmiyormuş. İyi mi?
Tamam abi şu an iyiyiz. Ben birazcık daha yemek avlamak için bir dolaşayım mı etrafta abi?
Sen yemek avlamak için dolaş. Ben de burayı yapacağım Sarp'cığım. Yani bir şeyler yapacağım buraya.
Tamam abi. Tamam ben gelirim abi.
Oğlum diğeri nerede lan? Bak gene kayboldu.
Yerliler beni kaparsa abi yapacak bir şey yok.
Yok bunu koymayacağım abi.
Kurtarırsın beni abi.
Abi sesten gelirim. Sıkıntı yok.
Aynen abi dur.
Şimdi hemen şöyle bir bakalım.
Abi taşlar ne işimize yarıyor?
Taşlar bazı yapılarda, tuzaklarda falan kullanıyoruz. Yani crafting'de işimize yarıyor. Aynı zamanda yerlerin dikkatini çekiyor anladığım kadarıyla.
Tamam. Evet abi şimdi o zaman şöyle bir şey yapacağım ben. Ee, şöyle güzel bir şeyin de girişini yapayım diyeceğim de. Ha bir dakika. Abi bir tane bu bot yapsak ne oluyor?
Açılıyoruz abi, gidiyoruz. Şunu da yapalım. Sarp'cığım bak buraya bir şey koydum. Bak gel buraya.
Evet abi.
Bu ince çubuklar var ya.
Evet.
Envanterinde olduğu zaman buraya bırakabiliyorsun Sarp.
Bir dakika abi. E var herhalde benim.
Bak var işte. Koy abi hepsini oraya. Totem falan da yapacağız abi seninle.
Bir dakika. Ha.
Abi ne iş? Hava karardı.
Bir dakika niye koyamıyorum ben? O kadar var oysa.
Sen benim şeye koyamıyorsun o zaman ya. Herkes kendine yapacak abi. <laughs> Olay bu.
Abi hava da karardı.
Tam co-op değil yani.
Aynen tam co-op değil herhalde.
Click to place.
Abi şimdi hava karardı.
Başka? Evet şöyle bir olaya gireyim.
Biz bence ne yapalım biliyor musun? Dur.
Uyuyalım mı abi?
Bir dakika abi. Sol elimde senin de mi şey var?
Lan yok.
Çakmağı nasıl kapatıyoruz abi? Kapatamadım ben.
Ben de... Hop lan ne yapıyorsun?
Hop, hop, pardon abi pardon. Dur. Çok gitti mi canın?
Taklaya geleceğim.
<laughs> Çok gitti mi canın?
Aynen.
Abi. Ha. Ha tamam ben de ekledim.
Evet yap abi orayı.
Ha tamam.
Yok eklemiyorsun aslında ama onu yapıyorsun işte.
Ha. Aha İko A.
Oo iguana abi.
Biz de seni bekliyorduk kardeşim.
Hoş geldin kardeşim. Hayırlı yolculuklar. Hop. Abi yağmur da başladı Sarp. Taklaya mı geleceğiz oğlum biz burada?
Aynen. Abi.
Ateşi harlamamız lazım.
Şu ışığımızı bir yakalım.
Abi vallahi taklaya geliş. Dur bakayım dur.
Aynen.
Ateşimiz tamam. Biz shelter yaptık değil mi abi? Ha, su yok, small cabin yaptık değil mi?
Abi shelter yaptık işte. O bizim shelter'ımız. Ya shelter diye geçiyor işte.
Tamam. Ee, şimdi abi. Bir dakika, bizim işimize şimdi neyler yarayacak abi? Storage falan yarayacak mı?
Abicim ya yarayacak derken şöyle bir şey, hani odun lootlayabileceğiz yani, buraya toplayabileceğiz yani, anlatabiliyor muyum? Hani be- belli bir yerde olacak odunlarımız.
Ha tamam. Tamam abi.
Hani güzel düzgün bir şekilde başlayalım da olaya.
Aha.
Daha sonradan sıkıntı çekmeyelim diye.
Aynen. Şimdi şey tuzağı yapalım mı? Tavşan tuzağı.
Tavşan tuzağı da yapacağız. Onu da evimizin yanına yapalım. Hemen şöyle bir B tuşundan traps'lere gelelim abi.
Ben yapıyorum abi.
Yapıyor musun? Ben de bir tane yapayım abi.
Yapıyorum. Tamam.
Ee, hemen food diyelim.
Trap dedim abi.
Abi ben de dedim. Şu benim storage'daki şeyleri niye alamıyorum abi? Sıkıntıya bak ya.
Nerede lan iguana?
Ha evet, şimdi alabildim evet.
Buradaydı.
Son anda.
Abi iguana kaçırdım ya.
Ciddi misin?
Vallahi.
Evet. Sarp'cığım tuzağımızı da yapalım kardeşim.
Evet abi.
Oğlum güzel oluyor ya co-op bir şekilde oynamak.
Tuzağımızı da yapalım. Güzel güzel aynen. Şimdi ne, ne istiyor bu?
Evet şunları bir toparlayalım. Abi ince çubuk alacaksın.
Ne istiyor abi?
Küçük ağaçlar var ya böyle çubuk.
Ha, ulan hepsini şuraya harcadık iyi mi?
Aynen aynen gel ya, ormanda bir sürü var abi. İstediğin çubuk olsun.
Değil mi?
Bazen yolda giderken de görebiliyorsun. Ancak şöyle inceleri kesersen böyle.
Neyse çıkıyor abi. Oo abi üşüyorum ben.
Hop. Evet abi.
Evet abi. Çalışıyoruz ya.
Aynen aynen çalışıyoruz kardeşim be.
Aa dur tavşan dur.
Sıkıntı yok.
Ama yok, tavşanlar tuzağa gelecek değil mi?
Aynen. Hop hop hop.
İnceleme mi kesmek? Abi Abi sen de bana vurdun.
Aa ulan öleceksin. <laughs> Aynen.
Dur.
Yok ben sana vurdum galiba ama.
Ben de sana vurdum abi.
<laughs> Ulan, ulan koca ormanda yani var ya birbirimizi yiyoruz ya.
Aynen. Aynen abi.
Sanki <laughs> şey bitmiş. Birbirimize vuruyoruz abi. Ulan oğlum amma da şey istiyor ya.
Hadi abi. Az kaldı. Kaç tane istiyor?
Kaç? otuz tane mi? otuz bir tane falan.
Şunları bir alayım abi.
Yalnız üşüyoruz ha biz.
Aynen var ya, kıçımız donuyor. Yalnız var ya yerliler merliler gelse.
Abi.
Oo lan! Sarp!
Ne oldu?
Mevzuya bak abi.
Dur dur, nasıl kastı? Nasıl? Ya bu nasıl bir oyun ya?
Abi mevzuya bak.
Ne oldu?
Oğlum karşıda adamlar görmüyor musun? Geçiyorlar.
Monster abi. Bu...
Oğlum bunlar sülalece toplanmışlar lan.
Abi eve gir. Eve gir. Abi eve gir.
Aynen abi kaydedelim.
Abi. Ay kapıyı kapa. Ben kapının önünde durayım.
<laughs> Aynen.
Evet, tamam. Abi bence burada.
Oğlum.
Abi.
<laughs> Kıçımızı tekmeleyecekler.
Abi.
Çiğ çiğ yiyecekler bizi.
<laughs> Abi çıkma.
Bakayım abi. Hop! Abi eleman bize bakıyor.
Abi içeri gir abi.
Oyunu kaydet. Oyunu kaydet abi. Oyunu kaydet. Ben oyunu kaydedeyim.
Ben de kaydediyorum.
Aynen. Yani geberirsek falan.
Aynen. C'ye bastım ama oyun takıldı abi.
Abi. Aynen aynen. Kararıyor. Kaydederken. Sarp. E, arkadaşları güzel bir merakta bırakalım istersen. Burada bitirelim.
Aynen abi.
E, arkadaşlar güzel de, güzel deli bir like gelirse olaya devam edeceğiz buradan.
Aynen.
E, Sarp'la beraber değil mi Sarp'cığım?
Aynen abi.
Ben bir iki bölüm çekmiştim ama seninle beraber co-op bir şekilde devam ederiz artık.
Aha.
Ee, evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar.
Evet abi.
Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümü merak edin. Bakalım nasıl takla durumlar olacak hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.